Merhabalar arkadaşlar. Aymet'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Furkan'a soru soruyorumun ikinci bölümündeyiz arkadaşlar.
İkinci bölümdeyiz.
Evet. <laughs> Furkan'ın sesi geliyordu inşallah. Furkan merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet geliyor. Furkan, ilk sorumuz. Kediler pişmiş balık yer. Doğru mu yanlış mı?
Kediler pişmiş balık yer. Pişmiş balık da yer, çiğ balık da yer de ama yanlış diyorum.
Tamam. Yanlış işaretledim ben. Şimdi bir dakika. Kafaya balkabağı var ya, balkabağı.
Evet.
Takarsak Enderman'ler bize ışınlanamaz. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Tamam. Bir dakika. Spawner'ların, spawner var ya hani işte böyle iskele spawnlıyor falan.
Evet.
Onların kodu 52'dir. Doğru mu yanlış mı?
Bilmiyorum ki valla. Doğru diyeyim bari.
Kanka şimdi şuraya geçelim. Bal kabağı 4 tohuma dönüşebilir. Doğru mu yanlış mı?
4 tohuma.
Evet.
Yanlış.
Iron Golem var ya kanka.
Evet.
Yerde olan.
Evet.
Onu kesince gül düşer mi düşmez mi? Evet. Gül düşer. Doğru mu yanlış mı?
Gül düşer. Yanlış.
Yanlış diyelim. Böyle buradan. Şimdi Creeper'lara yıldırım düşerse ölürler mi ölmezler mi? Ölürler.
Ölmezler.
Yani yanlış mı doğru mu?
Ölürler mi? Ölmezler doğru.
Tamam, şimdi cevaplara bakalım Furkan.
Evet.
Şimdi ama bir dakika, benim bir şeye bakmam gerekiyor. Ondan sonra şimdi şöyle bir gidelim. Şimdi ben bunu bir nebze biliyordum. Çünkü bakmıştım şeylerden önce. Furkan, ilk soruyu doğru bildin. Doğruysa şöyle bir tane ok atıyorum.
Evet.
Kafaya balkabağı takarsak Enderman'ler ışınlanamaz demiş. Bu doğru olacaktı. Buna yanlış demişsin kanka. Maalesef.
Spawnerların kodu 52'dir. Sen bunu sallamıştın ya kanka.
Doğru demiştim.
Evet. Doğru çıktı biliyor musun?
Eye.
Ana benden mi geldi? Bal kabağından 4 tohum düşebilir. Kanka.
Ya yanlış demiştim.
Evet. Bunu da maalesef yanlış bildin.
Çıkmaz demiştim. Çıkar.
Evet. Yani sitede öyle yazıyordu. Ben de <laughs> öyle şey yaptım. Şimdi kankacığım buna Iron Golem kesince gül düşmez. Yanlış demişsin ve doğru cevabı kapmışsın kanka. Düşer. Şöyle bir dakika. Creeper'lara yıldırım düşerse ölmezler.
Evet, ölmezler.
Doğru. Bu da doğru. Şimdi kaç tane doğrum var? Bakalım. Birincisi doğru. Ay yok, birincisi değil. Sonuncusu doğru. Sondan bir öncekisi de doğru.
İki doğru.
Ondan sonraki doğru değil ama. Ben senin direktmen doğrularını sayayım. Şu an iki tane doğrum var. Bir yanlışım. Bir dakika. Bunu da doğru bilmiştim. 3 doğru. Bunu bir dakika. Bunu yanlış bilmiştim. 3 doğru, 2 yanlışım. Bunu da doğru bildim kanka. Yani 4 doğru, 2 yanlışla bu oyunu bitirdim. Tebrikler yani.
Teşekkür ederim.
Güzel. Bir dakika şimdi. Ha. Tamam, yağmuru kestim. Ben bir fly açayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, daha çok Furkan'a soru soruyomunun daha fazla bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olun.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> İyi günler. Görüşürüz.